Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cin büyüsünü anlatacağım. Cin büyüsü size birini cin musallatı edip daha sonra bunun size zarar vermesini sağlayan bir işlemdir. Bu işlemi ortadan kaldırmak için bu yazdığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra telefon ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilirler burada göründüğü gibi. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıp hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diyen tüm kardeşlerimizin bakımlarını yapıyoruz. Bekliyorum arkadaşlar size tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanın için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam planına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.